According to the dialogue above, which of the following cannot be used in any of the blanks? Yukarıdaki diyaloğa göre aşağıdakilerden hangisi boşluklardan hiçbirinde kullanılamaz? Diyalogumuza bakalım. What is your favorite nokta nokta? En sevdiğin nokta nokta nedir? I love chicken. Ben tavuğu severim. Buradaki sorumuz ne olabilir? Hemen seçeneklere baktığımızda fry yağda kızartmak, boil e, haşlamak, vegetable sebze, food ise yiyecek demek. Tabii ki sorumuz ne olacak? What is your favorite food? En sevdiğin yiyecek nedir? Çünkü Ferdi ne demiş? Ben tavuğu seviyorum demiş. How do you cook it? Onu nasıl yaparsın? Nasıl pişirirsin? I prefer being healthy. Ben sağlıklı olmayı tercih ederim. So I usually nokta nokta it. Bu yüzden ben onu genellikle nokta nokta yaparım. Demek ki sağlıklı bir yöntem kullanıyor tavuğu yapmak için. E, food'u kullanmıştık. E, sebze bir yemek yapma metodu değil. Fry yağda kızartmak sağlıklı diyemeyiz. Boil ise haşlamak demek. E, dolayısıyla e, boil e, nedir? Bir pişirme metodu ve sağlıklıdır. O zaman ne diyoruz? I usually boil it. Ben onu genellikle haşlarım. What else do you like eating? Başka ne yemeği seversin? I also like eating nokta nokta. Ben ayrıca nokta nokta yemeği severim. They are really healthy. Onlar gerçekten sağlıklıdır. Tabii ki vegetables olacak. Yani sebze. Ben ayrıca sebze yemeği severim. Onlar sağlıklıdır. Hangi ifademiz kullanılmadı? Fry, yağda kızartmak kelimesi kullanılmadı. Bu yüzden doğru seçeneğimiz A. According to the conversation, which of the following is not true? Diyaloğa göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Diyalogumuza bakalım. Hi, Martin is speaking. Merhaba, Martin konuşuyor. May I speak to John, please? John'la konuşabilir miyim lütfen? John'un kız kardeşi telefona cevap vermiş. Hello, I'm sorry but he isn't available at the moment. Merhaba, üzgünüm fakat o şu anda müsait değil. Would you like to leave a message? Bir mesaj bırakmak ister misiniz? No thanks, hayır teşekkürler. I will call him back later. Onu daha sonra tekrar arayacağım. Have a nice day, iyi günler. Thank you, goodbye. Teşekkürler, hoşça kalın. Hemen seçeneklere bakalım. Martin wants to talk to John. Martin John'la konuşmak istiyor. Evet, may I speak to John? John'la konuşabilir miyim demişti. İfade doğru olduğu için eliyoruz. John isn't available to speak to Martin. John Martin'le konuşmak için müsait değil. Evet, John'un kız kardeşi ne demişti? He isn't available demişti. Şu anda müsait değil demişti. Bu da doğru olduğu için bunu da eledik. Martin will call his friend later. Martin daha sonra arkadaşını arayacak. Evet, I will call him back later. Daha sonra arayacağım dedi. Martin accepts to leave a message. Martin mesaj bırakmayı kabul eder. Burada mesaj bırakmak ister misiniz diye John'un kız kardeşi sorduğunda Martin ne demişti? Hayır, teşekkürler demişti. Yani kabul etmedi. Ben daha sonra arayacağım dedi. Dolayısıyla bu ifade doğru değil. Bu nedenle doğru seçeneğimiz D.
Which of the following is the correct order to make a meaningful dialogue? Anlamlı bir diyalog yapmak için aşağıdakilerden hangisi doğru sıralamadır? İfadelere bakalım. Awesome, I'll be there on time. Muhteşem, vaktinde orada olacağım. That sounds great but I don't know the place. Kulağa harika geliyor fakat yeri bilmiyorum. I'm attending an art exhibition with Mike. Ben Mike'la bir resim sergisine katılıyorum. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? I'm free on Saturday. Ben cumartesi günü boşum, müsaitim. What about you? Peki ya sen? I'll pick you up at five o'clock in front of our favorite restaurant. Ben seni saat beşte en sevdiğimiz restoranın önünden alacağım. İfadelerimiz bu şekilde. Hangi ifadeyle bu diyalog başlatılabilir? dört numarayla başlayabiliriz. Ben pazar günü müsaitim, peki ya sen denmiş. Karşıdaki kişi de ne diyor? Ben Mike'la bir resim sergisine katılıyorum. Bize katılmak ister misin? E, bu sorunun e, cevabı nerede verilmiş? iki numarada verilmiş. Kulağa harika geliyor fakat ben yeri bilmiyorum. E, bundan sonra da ne geliyor? beş numaraya gidiyoruz. E, seni saat beşte e, alacağım en sevdiğimiz restoranın önünden. Muhteşem. I'll be there on time. E, harika. E, vaktinde orada olacağım. Yani sıralamamız nasıl oldu? E, dört ile başladık. dört, üç, iki, beş, bir şeklinde oldu. E, dört, üç, iki, beş, bir bu sıralama C seçeneğimizde verilmiş. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre deniyor. Alice ile alakalı doğru olan ifademizi bulacağız. Hi Alice, there is a pop concert on Friday. Cuma günü bir pop konseri var. Would you like to join me? Bana katılmak ister misin? That sounds great. E, kulağa harika geliyor. We have a family reunion on that day. O gün bir aile buluşmamız var. But I can't miss this opportunity. Fakat bu fırsatı kaçıramam. I love pop. Pop müziğini severim. Where does the concert take place? Konser nerede olacak? And what time does it start? Ve saat kaçta başlayacak? Seçeneklere bakalım. Alice refuses the invitation with an excuse. Alice bir mazeret ile daveti reddeder. Daveti reddeder diyebilir miyiz? Hayır. Burada e, bu fırsatı kaçıramam dedi ve bazı sorular sordu. Dolayısıyla reddetmiyor. Eledik. Doesn't like that kind of music. O türde müziği, bu türde müziği sevmez. Hayır, ben pop müziğini severim dedi. I love pop. Invites her friend to the family reunion. Alice arkadaşını aile e, buluşmasına davet eder. Hayır, böyle bir durum yok. E, normalde Alice bir pop konserine davet ediliyor. E, burada Alice ne diyor? Normalde bir aile e, buluşmamız var ama bu fırsatı, yani pop konseri davetini kaçırmak istemiyorum diyor ve sorular soruyor. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru değil. Wants to learn more information about the event. Etkinlik hakkında daha fazla bilgi öğrenmek istiyor. Evet, bu ifade doğru. Etkinlik nerede ve saat kaçta, bu bilgileri öğrenmek istiyor. Doğru seçeneğimiz B.
According to the information above, who did one of the activities in the list? Yukarıdaki bilgilere göre kim listedeki aktivitelerden birini yaptı? Here is the list of Sandra and her best friend's hobbies and interests. Burada Sandra ve en iyi arkadaşlarının hobileri ve ilgi alanlarının listesi denmiş. Bunlar neler? Playing computer games, bilgisayar oyunları oynamak. Going to the movie theater, yani sinemaya gitmek. Cooking, yemek yapmak. Online shopping, İnternetten alışveriş yapmak. Jack ne demiş? I watched my favorite band's online concert. Ben en sevdiğim müzik grubunun online konserini izledim. Bir konser izlemek var mı? Sandra ve arkadaşlarının hobileri, ilgi alanları arasında yok. I saw an amazing play with my family. Ailemle harika bir tiyatro oyunu izledim. Tiyatroya gitmek, tiyatro oyunu izlemek var mı? Yok. I played board games with my cousins. Kuzenlerimle masa oyunları oynadım demiş Susan. Masa oyunu oynamak da yok. I made a delicious dessert for my father. Babam için lezzetli bir e, tatlı yaptım demiş Emma. Evet, cooking ne demekti? E, yemek yapmak, yiyecek yapmak. Burada da tatlı e, yapıyor Emma. Cooking kategorisine giriyor. E, o zaman ne diyoruz? Emma did one of the activities in the list. Listedeki aktivitelerden birini Emma yaptı. Doğru seçeneğimiz C. Which of the following can be his ingredient list? Aşağıdakilerden hangisi onun içerik malzemesi listesidir? Some of Fred's classmates will come over. E, Fred'in sınıf arkadaşlarından bazıları gelecekler. He plans to bake a cake for them. O onlar için e, kek yapmayı planlıyor denilmiş. Kek için içerik malzemeleri neler olabilir? A cup of lentil denmiş. Yani bir e, fincan mercimek deniyor. Havuçtan bahsedilmiş, soğandan bahsediliyor. Bunlar kek için malzemeler olabilir mi? Hayır, olamaz. B seçeneğimize baktık. Garlic, sarımsak denmiş. Mince, kıyma deniyor. Maydanoz, soğan. Bunlar da tabii ki olamaz. C'ye bakalım. Water, lemon juice, su, e, limon suyu, limon dilimleri denmiş. Bu da tabii ki değil. Bir kek yapmak için malzemeler değil. D'ye bakalım. Some flour, biraz un, a cup of sugar, bir fincan şeker, some raisins, biraz kuru üzüm, bir yumurta, biraz tereyağı denmiş. Evet, bu malzemeler e, kek yapmak için gerekli olan malzemeler. Bu nedenle doğru seçeneğimiz D. Which of the following can be your message? Aşağıdakilerden hangisi sizin mesajınız olabilir? Metnimize bakalım. Imagine that you are organizing a birthday party for your brother. Erkek kardeşiniz için bir doğum günü partisi organize ettiğinizi düşünün, hayal edin. And call your best friend Luke to invite him. Ve en iyi arkadaşınız Luke'u onu davet etmek için arayın. But he doesn't answer your phone call. Fakat o sizin telefon aramanıza cevap vermez. So you leave a message to him. Bu yüzden siz ona bir mesaj bırakırsınız denmiş.
Evet, bir doğum günü partisi organize etmek istiyoruz. Erkek kardeşimiz için en iyi arkadaşımızı arıyoruz ama telefona o cevap vermiyor ve ona mesaj bırakıyoruz. Seçeneklerimize bakalım. D seçeneğimizden başlayalım. I cannot answer your phone call now. Şu anda senin telefonuna cevap veremem. Please leave a message. Lütfen mesaj bırak. Bu ifade bize ait olamaz. Çünkü arayan kişi biziz ve biz bir mesaj bırakacağız. D seçeneğimizi eledik. I can't hear you well. Seni iyi duyamıyorum. Can you repeat that? Bunu tekrarlayabilir misin? Bu ifadeler de tabii ki aradığımız ifadeler değil. I'm not available now. Ben şu anda müsait değilim. I'll get back to you as soon as possible. En yakın sürede sana geri dönüş yapacağım. E, bu da aradığımız ifade değil. Bizim burada ne yapmamız gerekiyor? E, bir mesaj bırakmamız gerekiyor e, arkadaşımız Luka. Çünkü bir doğum günü partisi düzenliyoruz. E, buna uygun olacak şekilde bir mesaj bırakabiliriz. I think you are busy at the moment. E, sanırım şu anda meşgulsün. Please call me back. Lütfen e, beni ara denmiş. Evet, bu doğru olan ifade. Aradık, arkadaşımıza ulaşamadık ve mesaj bırakıyoruz. I think you are busy at the moment. Sanırım şu anda meşgulsün. Lütfen beni e, geri ara denmiş. Doğru seçeneğimiz A. Which of the following answers doesn't match with any of the questions above? Aşağıdaki cevaplardan hangisi yukarıdaki sorulardan hiçbiriyle eşleşmez? E, İngilizce öğretmeni mister Demir prepares a game for his students denmiş. E, öğrenciler için bir oyun hazır, hazırlıyor. He writes some questions. Bazı sorular yazıyor kart üzerine ve öğrencilerinden bir tane seçmelerini ve onu cevaplandırmalarını istiyor. Below are some of the cards. Aşağıda kartlardan bazıları denmiş. Sorulara bakalım. What is your favorite indoor sport? En sevdiğiniz indoor sport, yani kapalı alan sporu nedir? Bu sorunun bir cevabı seçeneklerde yok. When do you usually train? E, genellikle ne zaman antrenman yaparsın? Bu sorunun cevabı D seçeneğimizde verilmiş. I always train in the afternoons. Ben her zaman öğleden sonraları antrenman yaparım. Who do you play sports with? Kiminle spor oynarsın? Bu sorunun cevabı da B'de verilmiş. I always play soccer with Enes. Ben e, Enes'le her zaman e, futbol oynarım. What type of music do you like? Ne tür müzik seversin? I am keen on classical music. Klasik müziğe meraklıyım. I love camping in my free time. Boş vaktimde kamp yapmayı severim deniyor. Yukarıda ilk sorunun cevabı yoktu. What is your favorite indoor sport? Burada indoor sport sorulmuştu. Kapalı alan sporu diye sorulmuştu. Kamp açık alan, outdoor bir spor. Yani bu cevap ile eşleşebilecek bir soru yukarıda yok. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C.
According to the recipe, which of the following statements is true? Tarife göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? You should add the milk before you add the flour. E, unu eklemeden önce süt eklemelisiniz deniyor. Buradaki adımlara baktığımızda e, burada un eklenmiş. First put the baking powder, flour, sugar and salt in a bowl. Bir kase içerisine bunları, yani unu da e, koyun denmiş. Sonraki adımda gördüğümüz gibi milk, daha sonra e, süt ilave edilmiş oluyor. E, yani önce değil sonra. E, bu yüzden A seçeneğimizi eliyoruz. E, you should serve the pancakes with spicy and sour things. E, krepleri baharatlı ve ekşi şeylerle servis etmelisin. E, son kısma bakacağız. Serve the pancakes with honey and butter. E, yani ne denmiş? E, bal ve tereyağıyla e, servis edin deniyor. Burada baharatlı ya da ekşi diyemeyiz. You should bake the pancakes in an oven. Krepleri bir fırında e, pişirmelisiniz. Fırında değil, e, nerede olacak? Bir tavada olacak. E, pişirilecek bu krepler. Bunu da eledik. You should use the flour and sugar in the same step. Aynı adımda e, un ve şekeri kullanmalısınız. Evet, bu ikinci adıma, ilk adıma baktığımızda first put the baking powder, flour, sugar and salt in a bowl deniyor. Kabartma tozunu, e, unu, şekeri ve tuzu bir kase içerisine koyun denmiş. Yani aynı adımda kullanılıyor. O zaman bu ifade doğru. Doğru seçeneğimiz B. According to the conversation above, which of the following responses can the secretary say? Yukarıdaki diyaloğa göre aşağıdaki cevaplardan hangisini sekreter söyleyebilir? Good afternoon, this is Emily speaking. Emily konuşuyor. Can I speak to Mister Jones, please? Mister John'la konuşabilir miyim lütfen? Good afternoon, iyi öğleden sonraları. Hold on a minute, bir dakika bekleyin lütfen demiş sekreter ve bir ifadesi var. Okay, I am waiting. Tamam, bekliyorum. Burada sekreterin ifadesi acaba ne olabilir? He is not available at the moment. O şu anda müsait değil ifadesinden sonra tamam bekliyorum denmiş olamaz. He is in a meeting now. O şu anda toplantıda. Tamam bekliyorum yine uyumlu değil. He has gone out. O dışarıya çıktıdan sonra da tamam bekliyorum denmiş olamaz. I'll put you through to him ne demek? Ben sizi ona bağlayacağım demek. Zaten önceki ifadelerde de ne dendi? Bir dakika e, bekleyin. E, ben sizi ona bağlayacağım denmiş. E, daha sonra da okay, I am waiting diyor Emily. Tamam ben bekliyorum. Doğru seçeneğimiz A.